Naberşer, ben Remzi ve arkadaşlar yanımda Deniz var. Gördüğünüz gibi K P S P S L M S. Arkadaşlar bugün ise Disguise Hunt oynuyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi e, şu an burada e, Remix adama da arkadaşlık isteği gönderdim ben.
Oğlum ya bir bana baksınlar lan.
Size bana gönderirsin.
Abi neredesin?
Yanım bak zıplıyorum.
Ya bir dakika bir dakika bir dakika ben sana bulacağım. He tamam oğlum ya. Kafamın üstündesin. Geliyorum bak yanına.
Heron Papi'nin arkadaşı olarak.
Ben de yanında. Oha ben acayip bir şey uçuyorum.
Nasıl? Uy, fenasın. Bir dakika ben buraya geçebilirim. Bir dakika bir dakika bir dur. No. Hayır. Olmadı. Zıplamam lazım. Zıpladım. Zıpladım. Pan, propanla zıpladım diyor.
Direkt. Babamda mı?
Hadi bakalım. Ah. Hayır olmadı. Araçlar çok az kaldı.
Oğlum ben burada denemedim.
Deniz gel gel.
Oğlum ya sen çok hızlı uçuyorsun.
Woo.
Çıkıyor abi.
Oh.
Ha bak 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 buraları kolaymış lan bak ben buraya atlayacağım.
Woo.
Abi gel be.
Gel, geldim.
Gel bak alçaklarda atlayacağız alçaklarda. Hop. Abi ya ben girmiştim ben de düştüm.
Hoppa. Hadi be.
Aa, düştüm ya kötü oldu.
Ne haber? Arkama bir kanal.
Abi ya kötü oldu kötü oldu.
Ne oldu? Aa. Aa.
Abi. <laughs>
Aa. Aa. Olmuyor oğlum. Neyse başlıyoruz.
Abi ben oraya çıkacağım ya zorlayacağım. Sen git.
Ama başladık. Nereye yapalım? Bence buraya.
Bence buraya buraya tamam tamam buraya.
Ya da buraya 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 buraya. Lan biri niye seçti? School'u seçtiler. Yine school.
Burada mıyım?
Bakın ben ne olacağım. Oo sandalye oldum sen. Oğlum sen de başa. İnsene.
Nerede iniyorum?
on iki, on bir, on. Çabuk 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 saklanmalıyım.
Neredeyim ben?
Sen neredesin ki?
Bu ne? Abi ben neredeyim? Ben neredeyim ya?
Bir dakika. Sen neredesin? Sen, ha, sen dedektif oldun. Dedektif oldun. Bana bakma nerede saklandığımı.
Bak şimdi. Ben dedektifim. Öğreneceğim bak şimdi. Bak sen bu değilsin. Sen bu sandalyelerden değilsin. Bak şimdi ben senin nerede olduğunu öğreneceğim. Bak şimdi sen buralardasın.
Hayır. Ya öldüm oğlum, bu ne?
Ben mi seni öldürdüm?
Hayır, sen öldürmedin.
Sen, sen burada mıydın?
Ya of. Ne yapacağım ben ya? Evet oradaydım ben.
En güzel bu.
Ay arkadaş. Oo bire bire bire.
Ya oğlum ya.
Kaçmış. Zekalı.
Bakayım yüzüne. Ee, yüzüm gibi. Oha kral.
Ben dedektif oldum.
Oha.
Tamam, ben bir dedektifim.
Roblox'ta kral oluyor. Kral var. Keşke.
Bazıları oradaymış. Şimdi bir dakika.
Ah. Ha ben izliyorum şimdi.
Benim mi?
Ay.
O polis var yanında.
Bir dakika, bu, bu sen misin?
Hı.
Evet bu sensin.
Evet, o benim, o benim.
Bak K P S P S L M'yi izliyorum.
Bakalım. Abi ya burada hiçbir şey yok. Abi. Atlayacağım.
Tipe bak.
O atlanmıyor ya. Kötü oldu.
Atlayamıyor ki.
Aa orada biri var.
Orada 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 orada.
Saksı. Lan.
Saklı, yakalayın saklısıyı yakala.
Bir dakika, bu, bu odadan kaçamaz.
Yakala.
Lan kaçtı. Aa, nereye doğru gitti? Buraya. Burada.
Bir dakika bak. Polis mi? Polise baksana.
Dibimiz. Aa bir dakika, burada olabilir.
Ama polis kim lan?
Galiba onu öldürdüm.
Aa, hayır bak burada.
Hı. Aa burada burada.
Bak. Aa bu da burada.
Öldürdüm öldürdüm. Tamam öldürdüm ben onu. kırk üç saniye kaldı lan. Ha orada biri var. Şüpheli biri var.
Çanta da olabilir.
Ben burayı arayacağım. Beyler. Beyler. Lan geri zekalı bana.
Bence şunlarda vardı, şu koltuklarda.
Ha burada kaçtı kaçtı. Burada burada buraya gitti buraya gitti. Arayın dört bir yana arayın. Gelin dört bir yana. Burada yok şüpheli.
Polis.
Neredesin?
Bitti Deniz. Ne kadar yakalayabilirsiniz. Süreniz bitti. Süreniz bitti oğlum, süreniz.
Ha bakalım. Bir dakika tamam bakalım. Abi yine aynı yerde durduk ya, gelin.
Evet yine zaten yine aynı yerde.
Gel. O, ben buraya çıkacağım.
Bir dakika ben neredeyim? İşte buradayım.
Abi ben buraya bir çıkamadım ki anasını satayım.
Oğlum küfür etme ya. Uuu, çok güzel zıplıyorlar.
Abi.
Bence ne yapalım? Bence house yapalım, ev.
Olsun.
Ev yap.
Ay inşallah ben şey olurum.
Ya oğlum ya, parkı seçtiler.
Park mı oldu?
Evet park kötü. Park.
O ben çıktım. Ha çıkmış. Aa ben kapkara oldum. Aa yuh.
Ben ne? Aa ben dedektifim.
Bakma lan yerime.
Tamam bakmayacağım seni. Ama seni bulacağız. Sonsuza. Oğlum ben dedektif. Dedektifler çok büyük. Allah. Aa bak dedektif oldu. İşte. Hmm. Ah. Hareket ediyor. Evet bu öldü. Ben birini öldürdüm. Bunu da öldürelim beyler. Yakalayacağım şimdi.
Burada kaçmak ya, burada kaçamıyoruz ki.
Oha! Oha!
Ama ben kalk yakaladım, ben çakaladım.
Ne yapıyor? Lan dokunuyoruz işte. Ya. Ya seni yakalıyoruz, değiyoruz sana. Şu an değiyorum. Değdi mi az önce oğlum? Aha bak bu gitti. Bu.
Beni hala bulamadın değil mi?
Seni bulamadım. Aa orada cupcake var bir tane. İşte cupcake. Deniz bu cupcake sen misin?
Yok.
Allah'ım neden yakalanmıyor? Abi neden bir şey olmuyor ya?
Ha.
Deyince bir şey olmuyor. Evet tamam ben yakaladım.
Ha o bendim işte, şaka. Neyse ben oynayayım buralarda.
Gördün mü, yakaladık.
Bana ne sizin top?
Oo top var. Top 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 top.
Top gerçek kişi değil ki.
Top top.
Top gerçek kişi değil.
E neden top oynuyor? Şu an gidiyor.
Ha onu ben oynattım.
Hı?
Oha dönüyor lan.
He bu gerçek değil ya.
O gerçek değil oğlum, onu ben oynattım.
Peki başka kimleri bulabiliriz?
Ben mi? Sana kopya çekeyim mi? Bak şimdi sana.
Ver ver ver.
Bak şimdi bak bak gel bir bak şu parka gel. Parka gel. Parka gelsin. Bak şu oyun parkına. Bu değil. Ha bak o yanda bak bu. Bak sen bu bu değil bu değil.
Ne?
O, bak şu park değil. Şu park değil bak şu park.
Evet tamam başka.
Bak bu park. Gel be bu park.
Değil. Bu değil.
Oğlum yok lan. He orada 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 orada.
Ha, bu park var. Evet. Galiba evet o evet. Evet. Budur. Budur. Bu işte bu öldü galiba. Bu öldü.
Go no. İşte budur. Burada yazıyor değil mi?
Tamam. Aa bak ben de buradayım.
Ne?
Bak. Bak.
Sen neredesin? Panda. Pro panda ne, ne, nereye çıktı?
Ben propaganda değilim.
Nerede lan bu? Deniz. Deniz neredesin?
Aa bak bu. Bu Tom Seç.
Tohum seç.
Tom Seç.
Tohumunu yapacaklar. Evet, tohum seç.
Yes. Aa bakalım ben neyim?
Sekerler. Oğlum dedektifler sekerler, tamam mı?
Oo, ben ağaçım. Aa, ben ağaçım. <laughs>
Ya oğlum ben yine dedektifim ya.
Aa, ben ağaçım. <laughs>
Bu ne ya?
Ben ağaçım.
Yine dedektif oldum. Dedektif olmak eğlenceli değil.
Evet ya ağaç olmak çok eğlenceli.
İşte bak yine dedektif. Oo şehirdeyiz.
Ya tamam mı?
Oo çok yükseğe atlıyoruz. Arabalar. Ama şehirde bulmak çok zor ya. Bu otobüs var mı?
Oha ya. Abi adam benim yanımdan geçti bulamadı.
Hangi adam?
Lan sus ya görmeyeceksin sen.
Sen nesin?
Hayır ya.
Sana yaklaştım mı?
Söylemeyeceğim.
Oğlum yaklaştım mı? Şu an beni bir tane görüyor musun dedektif?
Olmuyor.
Hı, kesinlikle bu çöpte bir şey olmaz.
Çok garip bir şey oldu.
Oğlum bak ben şu an yolda yürüyen biriyim. Uh mu? Uh ses çıktı.
Beni öldürmedin. İnşallah.
Neredesin? Oğlum hangi açsın lan? Yerinden kıpırdamıyorsun ki.
Ağaç değilim. Şaka yaptım ben arabayım.
Bu araba değil, bu araba.
Şaka yaptım da ben çöp.
Ama kar, kar. Birisi arabaymış. Neden yok? Aa, ben arabayı öldürdüm galiba. Evet, araba. Bir tane taksi miydi senin arkadaşın? Taksi var mıydı arkadaşından? Ha? Sana yaklaştım mı? Hmm. Yaklaştım mı sana?
Oğlum ipucu vermeyeceğim. Öyle kolay buluyorsun. Abi Astır kaldı.
Bari sen nesin?
Aa, sokaktan bir tane araba geçti. Araba varmış.
Tree, kar. Kar varmış. U, u, u. Yine sen bu binanın yanında bir çöp müsün?
Al görüşürüz.
Ne?
Yandan geçtim lan. Açtım. Açtım.
Oğlum neden hala level?
Yes, beni hala öldüremedim. Ve kazandım. Ve kazandım.
Oğlum ben hala level birim ya.
Ve kazandım.
Ama ben sana değmiştim.
Ve kazandım. Açtım. Abi bak, bakalım şimdi ben ne olacağım. Abi, abi ben çok garip bir şey oldum.
Evet, ben dedik. Ben school.
School, school, school. Oh.
School seçildi.
Ya öf.
Oğlum biz yine dedektifiz lan.
Bakayım ben neyim?
Aa, ben dedektif değilim. Sen nesin?
Ben de dedektifim. Ben galiba dedektifim.
Ben dedektif değilim. Aa, beni hay beni hayatta bulamaz.
Oğlum ya ben normal insanım. Ben normal insanım.
Oha, iki tane şey olmaz buraya.
Aa ben normal insanım. Ben burada duruyorum.
Ya oğlum çok güzel saklanma yeri.
Ha tamam. Tamam dedektif oldum.
Şu an siz gidiyorsunuz mu?
Abi deyince ölmüyorlar ki ya. Ben buna değdim ki. Değiyorum abi, bildiğin değiyorum ya.
Ben ne oldum acaba?
Öldürdüm. Değil mi?
Abi sen nesin?
Söylemem.
Abi ya ben sana söyledim ki ağacım diye. Ben beni daha öldürürüm.
Birisi geldi. Video çek.
Ay ikisini de birden öldürdüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oğlum ya ben almayacağım beni. Ha ben ben öldürdüm.
Hayır beni öldürdü ama yapma.
Yes tamam öldürdüm.
Hmm. Sıçtır sıçayım. Senin ağzına
Ben öldürdüm seni.
s**eyim şeyi ya. Hala level birim. Sen hep kazanıyorsun, ben niye kaybediyorum? Nefret ediyorum lan. Bıktım bıktım ben bütün boktan bıktım. Yeter bıktım. Mal mısınız siz? Bıktım artık sizden. Bütün hayattan bıktım. Bıktım, kimsiniz lan siz? Delilere bak ya. Her bokta kaybetmek istemiyorum artık oğlum ya. Yeter, istemiyorum ben. Vay kitaplık abimiz.
Bir dakika.
Dikkatli olun.
Ben gittim çünkü vuruş hakkımı kaybettim.
Bitti çünkü zaten süre bitti.
Şu anda bitti ama.
Bak geldim.
Abi seni nasıl banladık?
Oğlum ben sizi yeniyordum normalde.
Ha ben seni banladım asıl.
Tam ben seni yeniyordum ama.
Nasıl yenemedin?
Oh, bence ofis.
Bence program.
Ofiste, ofiste. Altı kişi ofis dedi. Tam ofis yaptık. E, ofis.
Sen nesin? Oo ben de buzdolabıyım.
Onu değiştirebiliyorum karakterimi. Ne yapsam? Karakterimi niye değiştiriyorum? Aa değiştirdim.
Ben nasıl değiştiriyorum? Aa ben nasıl değiştiriyorum?
Aa, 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 hayır, hayır. Bakta kaldım Deniz. Deniz bakta kaldım. Ama yeter artık ya.
Ya beni hemen ölürler ya.
Allah belanı be be öldür be be öldür be sikim.
Ben de ölürler.
Ah.
Bir dakika. Bir dakika ben Bilal Bilal.
Arkadaşlar yanmayın ama ya.
Bilal.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Size çok seviyorum. Için kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olmayı unuttunuz lütfen arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.